Safra kesesi nedir? Yani öt kesesi. Şimdi safra kesesi karaciğerin alt kısmında yerleşmiş bir organımızdır. Ama hani genel bir kanı olarak safra kesesi safra salgılamaz. Asıl safrayı karaciğer salgılar. Safra kesesinin ana görevi safrayı depo etmektir ve gerektiği zaman kasılarak bunu duodenum dediğimiz 12 parmak bağırsağına iletmektir. Şimdi ne zaman safra kesesi taşı oluşur? Bir kere genellikle kolesterol yüksekliğinde ya da safra tuzu az olduğu zaman ya da yeterince kasılıp safra kesesi boşalamadığı zaman o zaman orada durağanlaşır safra ve öncelikle birazcık çamurlaşma, daha sonrasında da taş oluşturur. Şimdi bunun nasıl bir sakıncası var? Bunda birçok sakınca var. İltihaplanma yapabilir. İşte o zaman ağrılar, kusmalar, özellikle karnımızın sağ üst kısmında ağrı, sırta vurur, kürek kemiğine vurur, bulantı, kusma gibi şikayetlere yol açabilir. Pankreas iltihabına yol açabilir safra kanalına düşerek. Yani safra kesesi taşı oluştuktan sonra kendiliğinden kanaldan safra kanalına da dökülebilir. Bu tabii ki bir sorundur. Koledokolitiyazis dediğimiz bir duruma yol açar. Kendiliğinden kayıp gitme ihtimali olabildiği gibi düşük de olsa ama genellikle orada bir tıkaç görevini görür, iltihabı daha da alevlendirir, pankreatit oluşturur ve sarılığa kadar yol açabilir. O zaman tabii ki başka başka işlemler de yapmak gerekir. Şimdi safra kesesi taşı olduğunda ne zaman ameliyat gerekir? Her safra kesesi taşına ameliyat yapmalı mıyız? Özellikle baktığımız zaman şikayet yol açan hastalarımızda safra kesesi ameliyatı öneririz. Şimdi büyük olması, küçük olması, nasıl handikapları var? Hani büyük olmalı, küçük olmamalı gibi bir durum söz konusu değil. Mesela küçük olan taşların safra kanalına dökülme ihtimalleri daha fazladır. Ve böylelikle de iltihaplanma, sarılık dediğimiz durumlar daha fazla olabilir. O yüzden şikayet oluştuğu zaman genellikle biz safra kesesi ameliyatı öneririz. Safra kesesi polibi peki nasıl? Onlar biraz et parçalarıdır. Safra kesesinin içerisinde oluşan. Bunlar nadiren de olsa safra kesesi kanserlerine zemin hazırlayabilmektedir. Her safra kesesi polibine ameliyat yapılır mı? Hayır, bunları biz takip ederiz. Şüpheli olanlara bakarız. Ya da sayı olarak ortalama bir şey söylemek gerekirse 10 adetten fazla olması ya da boyut olarak bir tanesinin bile ya da tek polip varsa da 1 santimin üzerinde olması bizim için ameliyat endikasyonudur. Ama bu kurallar böyle kesin çizgilerle değildir. Hastasına göre ondan az olduğunda da bazen karar verebilmekteyiz.
Ne yaptık? Safra kesesi polibi olsun, safra kesesi taşı olsun, ameliyata karar verdik. Ne yapıyoruz ameliyatta? Genellikle kapalı ameliyat yapıyoruz. Laparoskopik kolesistektomi dediğimiz ameliyatı yapıyoruz ve safra kesesini alıyoruz. Bu bana çok sık gelir. Safra kesesi taşlarında safra kesesi mi alınıyor, sadece taş mı alınıyor? Safra kesesi alınıyor. Yani böbrekte olduğu zaman tabii ki taş alınıyor, taş kırılıyor, bu şekilde yapılıyor. Ama safra kesesinde olduğu zaman safra kesesi alınır. Zaten bu safra kesesi hastalıklı bir safra kesesi ki taş oluşturmuş. Ya yeterince pompalamıyor safrayı ya da içinde durağan bekletiyor ya da safra tuzu az. Bunun gibi nedenlerden kaynaklı olarak hastalıklı olan safra kesesini alıyoruz.